İyi günler hanımefendi, merhabalar.
Hoş geldiniz efendim Şekil Cinse. Ben Mehtap. Nasıl yardımcı olabilirim? Dar jean, geniş jean, jean kilot nedir yani?
Şöyle geniş Mehtap Hanım, şimdi bizim şirkette bir yılbaşı çekilişi yaptık. Bana da şirketin çaycısı abi sağ olsun hediye almış ama bu işlerden pek anlamıyor herhalde kendisi bana bunu almış.
Aa, dar jean.
Evet, cindar fakat ben genişim. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştirme kartı da burada. Bir bakabilir misiniz yani yerine? Hani tişört mişört ne alabilirim?
Tabii efendim, biz etiket fiyatını hemen okutuyorum. Evet, 7500 liralık bir alışveriş yapabilirsiniz.
<laughs> 75 lira. 7500 lira mümkün değil yani. Bizim şirketin çaycısı abinin zannetmiyorum o kadar para vereceğini bir hediyeye.
<laughs> Vallahi vermiş efendim, ne diyelim. Ben şimdi arkadaşlarıma soracağım. Eğer bir sorun yoksa siz 7500 liralık bir alışveriş yapacaksınız.
Allah Allah! 7500 liralık hediye ve bizim şirketin çaycısı Şevket abi.
İbrahim! İbrahim!
Şevket abi!
Nasılsın? <laughs> Mucu! Mucu! Bir dakika vallahi nasılsın? Biliyordum ya sana aldığım kotu beğeneceğini, bu markayı beğenip buraya geleceğini, başka şeyler alacağını biliyordum. Şu an çok mutluyum.
Dur Şevket abi, coşma hemen, coşma. Dur bir dinle lütfen.
Dur, yengen de dinlesin. Sinem!
Ya
Sinem bak burada kim var gel.
çağırma yenge şimdi, drama arttırıyorsun ama yengeyi niye çağır?
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Allah Allah.
Aa, yok, kim bu?
Hani sana bahsetmiştim ya hediye alacağım arkadaşım, kot alacağım arkadaşım vardı şirketten. İbrahim işte kendisi burada bu.
Merhaba.
Ama merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba. Sağ olun.
Ay, size o hediyeyi alacağım diye bu 3 gün uyumadı. Vallahi billahi çok memnun oldum. Nasılsınız Kotla? Mutlu musunuz?
Ha, mutlu sayılırım yani. Ya biraz <laughs> dar oldu da yani.
Ya.
O dar değil, dar değil. Onun modeli öyle. Skinny model kot. Son moda en pahalısı. Şu an çok mutluyum. <laughs> Acayip mutluyum ya. Hiçbir şey bugün beni down edemez.
Tamam hadi. Hadi, hadi gelin, hadi gelin.
Evet efendim, baktık hiçbir sorun yok. Yeni aldığınız ürünlerle skinny jeansinizi eğer getirirseniz değişim yapabileceğiz. Tutun şunu.
Ha, şimdi tuttuk skinny'yi.
Yok, yok, yok. Öyle ne dedi o? Ne dedi o?
Yok, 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 aman, aman.
Vallahi başım çevriliyor, ayaklarımın altında yer çekiliyor şu an.
Yok, yok. Öyle deme, aman, dur. Aman Şevket iyi misin? İyi misin?
Şevket abi, Şevket abi.
Ay vallahi adam kalpten gidecek ya.
Şevket abi dur, ne oldu ya, ne oldu?
Heh.
Ne demek ne oldu ya İbrahim'e? Ne demek ne oldu ya? Ya ben gecelerce yüzümde bir gülümsemeyle seni bu kotun içinde hayal ederek uyudum. Sen bunu değiştirmeyi düşünüyorsun ya. Ben buna senin için 7500 lira para verdim ya.
Ya tamam da abicim bak ben de onu diyorum zaten. Neden bu kadar para verdin? Sen manyak mısın?
Zevk sahibi olmak manyaklıksa, evet ben çılgın bir manyağım.
Abi sen zevk sahibisin de ben 2+1 popo sahibiyim. Nasıl gireyim ben buna, gözünü sevdiğim, nasıl olmaz ki bu bana?
Cahil bu, likralı, likralı. Giydikçe açar sikini.
Genişler, genişler giydikçe onu diyor.
Ya yenge sen ne destekliyorsun? Sen niye müdahale etmedin bu adama? Niye karışmadın?
Aa, bak bana, bak. Bir kadının görevi eğer kocası arkadaşına 7500 TL'lik hediye almaya çalışıyorsa gerekirse o kadın mutfak masraflarını kısar, o hediyeyi kocasına al. Ben kadınlık görevimi yaptım. Ne
Biz 6 gündür kahvaltı etmedik İbrahim. Vallahi acımdan şu kalemi yiyesim var ya. Biz akşamları sadece haşlanmış patates yiyerek geçindik. Ama mutluyduk. Seni o kotun içinde hayal ederek doyuyorduk.
Biz doğalgazı kapattırdık İbrahim. Ama seni o kotun içindeki sıcacık bacaklarını düşünüp ısınıyorduk.
Siz neden benim sıcacık bacacıklarımı düşünüyorsunuz? Sapık mısınız acaba? Saçmalamayın ya. Doğalgazı kapatıyorsunuz, paranız yok. Bunu almak için parayı nereden buldunuz o zaman?
Baba, bütün gün sanayide çalıştım ve kotun taksidini getirdim baba. Yemek param dahil hepsi yanımda. Sonuçta cin borcu, namus borcu. Baba, yoksa...
Ya inanamıyorum, inanamıyorum. Çocuğun yemek parasından mı kıstınız be adam, be kadın ya? Ya bu çocuk öğrenci yaşında daha, okul çağında bunu niye çalıştırıyorsun?
Zaten okuyordu İbrahim. Ama bu kot borcu yüzünden oğlanı işten aldık. Bu kutlu yolda. Okulu bıraktığı için çok mutlu.
Evet, çok mutluyum. Babam geldi, dedi ki İbrahim abine dedi hediye alacağım. Seni dedi okuldan almamız gerekiyor, ne dersin? Deli misin baba dedim. Al gitsin dedim. Bıraktım okulu.
Ya siz, anlamaya çalışıyorum. Siz nasıl bir ailesiniz?
Seni bu kotun içinde görmeyi hayal eden bir aileyiz.
Biz günlerce aç kaldık seni bu kotun içinde göreceğiz diye. Ama görüyorum ki sen bu kotu iade etmek istiyorsun İbrahim tabii. Biz kimiz ki? Biz modadan anlamayız ki.
Ya
Rüküşüz biz. Biz günlerce bunu giyeceksin diye kendimizi boşuna kandırmışız.
Peki baba ben sanayideki arkadaşlarıma ne diyeceğim? İbrahim abi bizim aldığımız kotta Arnavutköy'de Bebek'te gezecek diye ben hava atmıştım. Ay ben çok kötü oluyorum baba.
Oğlum! Oğlum! Ağlama, kendine gel! Ah! Gün! Dik durma gün oğlum! Sakin ol. İbrahim abini o kotla bebekte hayal etmek bile bize yeter. Boş ver.
ben Dudullu'da oturuyorum. Hayatta bir kere bebeğe gittim. Ben Dudulluluyum.
Mustafa, oğlum bize yalan konuşmak yakışmaz çocuğum. Git o arkadaşlarına de ki İbrahim abi bizim aldığımız kotu beğenmemiş de onu iade ediyormuş da ha. Belki senden alay edecekler. Belki üstünden arabayla geçecekler olsun. Olsun. Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş.
Ve sizin kaderiniz böyle diye ben kangren olmak zorunda mıyım? Bu kot benim bacağımı sıkar.
O kot için köydekilerden borç istedim. Vermeyince kavga çıktı. Babam boğazımı sıktı. Senin bu bacağını sıkmış çok mu İbrahim?
Ya tamam be tamam. Değiştirmiyorum tamam giyeceğim. Tamam sevindiniz mutlu musunuz? Lan 2 dakikada diziye çevirdiniz burayı ya. Dizinin adı da Karacin.
Karacin değil, Bluesin. <laughs> Şu an çok mutluyum. Moda dolu bir an olacak. Bir haftadır hayalimiz gerçek olacak.
Ay bir şey söyleyeceğim. Keşke telefonum kamerası olsaydı çalışsaydı ama çekseydim ama ne yaptık? Telefonu da sattık.
Boş ver.
Dur dur.
Baba, bu sırtımda duyduğum mutluluğun tortusu mu?
Silahımın namlusu. %200 faize aldığınız kredinin ödemesi geldi Şevket.
Vay faizini sevdiğimin adamlarına bak ya. Of, şurada moda dolu bir an yaşayacaktık ailecek. Puh! Nasip değilmiş.
Giydim.
Hay.
Mutlu musunuz?
Ay.
Bu tablo sizin eseriniz. Giydim şu an. Nefes alamıyorum.
Rahat mısın? Ama likralı ya bu. Likralı.
Likralı. Likralılar parayı bulmuş bence. Bu ne be?
<laughs> Şevket bu skinny dedikleri bu mu?
Bu ta kendisi. Ama şimdi bunu da içine soksa mesela bence çok daha...
Evet bence de evet.
Sip sikin olur o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Ama görünmüyor.
İçime giremeyecek kadar beni sardı.
Bence girer.
Şu girmez. Vallahi girmez.
Bence bak git öyle gel bir önceki laftan alalım.
Bak olmazsa değiştiririz. Olmazsa de Şevket çok güzel bir.
Arkasını sokayım, önü bana kalsın.
Bence bunu tartışmayalım. Bu tartışınca da.
Ya zaten onun önü arkası kalmamıştı. Onun her tarafı bir şu anda.
İbrahim hazırlanana kadar bir tık önceden alabilir miyiz?
%200 faizle aldığınız kredinin ödemesi geldi Şevket.
Hay faizini sevdiğimin adamlarına bak ya. Şurada ailecek moda dolu bir an yaşayacaktık. Puh, nasip değilmiş.
Tamam, koy buraya. Evet.
Sen yine şu tarafa bak. Sen bakma. Bir şey yok. Vallahi kesinlikle öbüründen daha güzel görünüyor ya.
Bence gayet iyi.
Vallahi bak daha güzel.
Vallahi kot belli oluyor dışarıda.
Bundan sonra böyleyim ya. Beni kimse tutamaz.
<laughs> Tamam, evet. Evet geldi.
Lafları hızlı verirsek onun can sağlığı için daha iyi olacak.
Tabii tabii. Kendinde laf.
Buradan sıkıyor, burası şişiyor.
Evet.
Benim kemiklerim iri, kotum dar. O yüzden böyle. Evet buyurun, pardon. Mutlu musunuz? Bu tablo sizin ve senin eserin.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Bu ne ya? Allah, böyle bu kadar büyük konuşmayacaksın mısın? Daha fazla manyaklık yaşamam diyordum. Elinde silahlı adamlar var. Ne oluyor burada? Çok kaçamıyorum da.
Ben gelirim, ben geleyim yanına, gelin.
Ne oluyor?
Şimdi Şevket bizden borç aldı. Sikini mi ne alacakmış? Şimdi yani tahsilat günü de biraz geçti. Biz de profesyonel çalışan insanlarız. Gecikme nedeniyle sıkacağız.
Ne? Deli misin? Abi sen ne yaptın ya? Bir dakika, bir dakika. İndir o silahı. Saçmalama adam. Sen hediye için, şunun için tefeciden para mı aldın? Sen ne kullanıyorsun abi?
Sadece sevgi. Pişman mısın dersen, sorsan pişman değilim, bir daha yaparım derim.
Ya
Seni şu kotun içinde gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık İbrahim.
baba tamam sakin ol. Ben birincilikle devam ettiğim okulumu boşuna mı bıraktım? Boşuna mı sanayiye gittim? Buyurun para. 5 lira. Hem de kağıt.
Bu ne lan? Bu aldığınız kredinin yol parasını karşılamaz. Bahadır Bey, prosedürü işlete...
Hayır! Bir dakika durun! Bir dakika durun, saçmalamayın. Silah indirin, yapmayın. Bunun bir çıkar yolu yok mu?
Yok.
Ya İbrahim sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sikini kodan kanmayın sıçra. Kaç bu tarafa. Kaç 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 kaç.
<laughs> Ya ne diyorsun? Benim beynime kan sıçramıyor. Bu sıkıyor. Deliriyor muyum ben acaba? Ne görüyorum ya? Bir şey söyle. Bir yolu yok mu bunun?
Bahadır yok dedi. Ama aslında var. Eğer kotu alırsak ödeşmiş oluruz.
Asla! Sikiniyle İbrahim'in arasına girmeyin.
Zaten onların arasına çok girilecek gibi durmuyor.
Evet ya, dar yani bu bayağı çık yani. Ya ne diyorum ben? Şunu çıkaralım, kurtaralım, çıkaralım, bir şey yardım edin.
İbrahim asla olmaz.
Abi çıkaralım.
Asla!
Abi.
Orayı düşündüğün gibi değil İbrahim.
Bunlar skininin kıymetini bilemezler. Bunlar doğru kombin yapamazlar. Bunlar doğru ısıda yıkayamazlar. Bunlar altına sivri burun giyerler İbrahim.
Abi sen Cemil İpekçi misin? Bu nasıl bir moda tutkusu? Ya şunu çıkaralım kurtulalım ne olur ya.
Şevket senin sonun yaklaşıyor. Seni öldürmeden gitmeyiz.
Tamam durun, durun. Durun. Beni alın.
Param var mı?
Yok.
<laughs> Ne oluyor? Çocuğu vurdular. Ne yaşıyorum ben? Bir skinny kot için saçmalamayın. Rüya mı görüyorum ben? Anne! Anne!
Abartma! Abartma! Olayı büyütme yani. Bir kere Mustafa çok mutlu öldü. Çünkü onun bu hayatta tek istediği şey seni o skinny kotta görmekti.
Şevket süren doluyor. Ya kot ya ölüm.
Şevket abi seni kurtaralım bari yardım et çıkaralım şunu. Tut şunu. Al şunu ya. Çekiştir.
Önemli değil İbrahim. Ben seni şu kotla gördüm ya. Ölsem de gam yemem.
Yok.
Geliyorum sikinler!
Şevket abi!
Yenge, sen bizle gel.
Ha?
Borcu ödeyene kadar yanımızda çalışacaksın.
Tamam, mantıklı. İbrahim, ben gidiyorum. Ama sakın unutma. Skinny jean asla pişman olmamaktır.
Şevket abi! Şevket abi! Çok korkuyorum abi. Bacaklarımdan yukarı bir uyuşukluk çıkıyor. Korkuyorum.
Korkma İbrahim. Skinny kotun her geçen gün giydikçe daha da açılacak. Sonra onun üzerine güzel açık renk mavi bir gömlekten kombin yapacaksın.
Bu da açık, boğmaz değil mi yani?
Lacivert giy. Sonra o kombinin üzerine bir papyon konacak. Belki de o papyon ben olacağım.
Aa, ay yine mi adam vurdular burada ya? 6. kata ekip lütfen. Beyefendi, öyle mahkemedir, davadır uğraştırmayacaksınız bizi değil mi?
Dava mı? Skinny kotun davası olmaz.